Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, tevhid akidesi bir müminin hayatının vazgeçilmez unsurlarından biridir. Eğer bir kişi mümin olduğunu iddia ediyorsa, bu insan aynı zamanda muvahhid bir insandır. Yani Allah'ı birleyen, Allah'ın sürekli kendisiyle beraber olduğu inancını hiçbir zaman aklından çıkarmayan bir insandır. Öyleyse eğer bir mümin olarak muvahhid bir insan isen, sürekli Allah seninle beraber, seni gözetiyor, gözlemliyor ve bu kainatta olan biten bütün işlerin hepsinden haberdar olduğu bilinciyle bu hayatı yaşamak, bu hayatı böyle sürdürmek gerekiyor. Eğer muvahhid bir insan isen, Allah'ın dışında hiçbir kimsenin kınamasından, hiçbir gücün sana karşı yaptığı hazırlıktan korkmazsın. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Hakikaten bu ayet çok muazzam bir ayettir. Müminlerin hayatlarından asla ve kat'a çıkarmaması gereken, sürekli hatırlamaları gereken ve gündelik hayatları içerisinde anlamını bilerek bilinçli bir şekilde hasbunallahu ve ni'mel vekili tekrar etmek ve bir hayat şiarı, hayat felsefesi haline getirmek lazım. Bu ayeti ancak sıkıntılarla, düşmanın, İslam düşmanlarının, İslam'a karşı her türlü hile ve tuzak içerisinde gece gündüz çalışan kesimlerin karşısında dik duran, mücadele eden, canı pahasına, malı pahasına, makamı pahasına mücadele eden insanların anlayabileceği bir ayettir. Dünya hayatı içerisinde insanların karşılaştığı gerek maddi gerek manevi bütün sıkıntılar karşısında direnerek, sabrederek, ayakta kalmaya çalışan insanların ancak anlayabileceği bir ayettir. Müminler, sabredenler, muvahhid olanlar, tevhid ehli olan insanlara kendilerine işte falan kimseler size karşı güç birliği yapmışlar, ordular hazırlamışlar, hileler kurmuşlar denildiği zaman onların onlara karşı verdiği cevap hasbunallahu ve ni'mel vekil.
Allah bize yeter, o ne güzel bir vekildir ayetidir. Bu tevekkülün zirvesidir. Bu Allah'a dayanmanın, onu birlemenin zirvesidir. Eğer muvahhid bir insan isen, yedullahi fevka eydihim, yani ayetlerin, ayetlerin manasının gerçekten insanın zihninde deveran etmesi, dönüp dolaşması gerekir. Allah'ın eli, Allah'ın gücü onların üzerindedir. Yani bütün hazırlıklarıyla, bütün teknolojik imkanlarıyla, bütün hileleri ve tuzaklarıyla müminlere karşı gerek fert gerek toplumsal manada düzenlenen bütün hilelerin, bütün entrikaların, bütün olumsuz durumlar karşısında bunların her birinin Allah'ın kontrolünde olduğu bilinciyle hareket etmek hakikaten imanın gereğidir. Tevhid ehli bir Müslüman olmanın gereğidir. Bunları niçin hatırlatıyorum? Bunları günümüzde müminlerin yaşadığı bir ümitsizlik hali var. Haşa sanki Allah tarafından unutulmuşuz gibi bir hisse kapılıyor müminler. Özellikle son zamanlarda İslam coğrafyasının her bir yanında müminlerin yaşamış olduğu sıkıntılar, hayatlarını kaybeden milyonlar, bunun karşılığında müminlerin bir şey yapamaması, çaresiz kalması, belki de farkında olmadan insanların içten içe bir ümitsizlik, bir Allah'ın sanki müminleri terk ettiği, yalnız başına bıraktığı hali, hissi müminleri kaplıyor olabilir. İşte bundan dolayı bütün kardeşlerime bu tevhidin gereği olan Allah'ın sürekli müminlerle, iman edenlerle birlikte olduğu, onları terk etmediği, onları bırakmadığı, onların bütün hallerinin ona ayan olduğunu hatırlatmakta, birbirimize sürekli hatırlatmakta yarar görüyorum değerli kardeşlerim. Ancak biz iman ehli olan insanların da şunu bilmesi gerekiyor ki, yaptığımız bütün çalışmaların, bütün hazırlıkların, burada verdiğimiz bütün mücadelelerin Allah'ın izni olmadan, Allah'ın eğer takdiri yok ise sonuca ulaşması, bizim arzu ettiğimiz şekilde bir şekilde nihayetlenmesi mümkün değildir. Çünkü attığımız zaman atan biz değiliz. Bunu bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Atmak bir eylemdir, çalışmaktır, gayret etmektir. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Attığın zaman atan sen değildin, atan Allah idi. Öyleyse müminlerin hatırında tutması gereken şey, biz bütün imkanlarımızı seferber edelim. Elimizdeki bütün maddi imkanları kullanalım. Yeryüzünde şu an bulunan bir milyar yedi yüz milyon Müslüman harekete geçsin.
İslam'ın yeryüzünde hakim olması için, ilahi kelimetullah için bütün gayretlerini sarf etsinler. Hani biz hep şikayet ediyoruz ya müminler yeterince gayret göstermiyor diye. Ama bunu yapmış olalım. Eğer Allah o atılan okun, yapılan bütün gayretin, seferberliğin hedefe ulaşmasını murad etmemişse bizim bu konuda çırpınmamız, kendimizi kahretmemizin bir anlamı yoktur. Allah'ın yaptığı bütün işlerin bir murada binaen, bir sonuca binaen, bir hedefe binaen gerçekleştiğini bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Ve yaşanan bütün sıkıntıların, bütün imtihanların, bütün musibetlerin hepsinin bu çerçeve doğrultusunda ilerlediğini bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Evet, belki yüreğimiz yanıyor. Belki içimiz kavruluyor. Müminlerin yaşadıkları sıkıntılar karşısında. Ama zaten Kur'an bu musibetlerin, bu sıkıntıların niçin, niçin yaşandığını, bunların ilk insandan bu yana var olduğunu, bütün peygamberlerin tevhid eri olan, tevhid öncüsü olan peygamberlerin ve onların yolunda yürüyen insanların, salihlerin, sıddıkların, şehitlerin muhakkak karşılaşacakları bir yol, bir sünnetullah olduğunu zaten söylemiyor muydu? Ve bunun bu amaca matuf olduğunu, لِيَمِيزَ اللّٰهُ الْخَب۪يثَ مِنَ الطَّيِّبِ, Allah habis olanı tayyib olandan, yani cüruf olanı, kötü olanı, işe yaramaz olanı, asıl olandan, öz olandan, işe yarayışlı olandan, yani nifak ehli olanı, iman ehli, ehli, tevhid ehli olandan ayırmak için bu musibetleri, bu sıkıntıları, bu şiddetli hali sürdürüyor olabilir miydi? İşte Kur'an'ın bize aslında vaaz ettiği şey bu değil midir? Belki de bunu yeniden hatırlamamız gerekiyor. Mümin olmak sadece bizim gündelik hayat içerisinde ritüel haline getirdiğimiz kişisel sorumluluklarımız, ibadetlerimiz yani namazımız, belki tesbihatımız sadece bunlarla sınırlı olmadığını, asıl karşılaştığımız zorlukların, sıkıntıların sosyal hayatta karşılaştığımız ve imanımızın sınanma noktasının bu olduğunu, gerçek kalitemizin de bu anda ortaya çıkacağını bilmemiz gerekiyor. Yani secde halimiz, namazımız, tesbihatımız, okuduğumuz Kur'an'ımız bir müminin gündelik hayat içerisinde yapması gereken zorunluluklardır. Bunlar kişinin bireysel olarak başlı başına yaptığı sorumluluklar. Asıl zorlu olan gündelik hayat içerisinde imtihan olarak karşımıza çıkan şeylerle sınanmamızdır. Bu bazen bir mal, mülk, Bizim karşılaşmak istemediğimiz bir korku, bir sıkıntı. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Mallarla, ticaret ile, evlat ile, çoluk çocuk ile, var olan makam, mevki ile, bunlarla sınanmak ile ancak imanın tartılabileceği, ölçülebileceği Kur'an-ı Kerim'de tekraren ve sıkı bir şekilde anlatılıyorken, bizlerin sadece gündelik hayattaki bu ritüeller ile imanımızı sınırlamamız, demek ki belki de sınıfta kalışımızın gerçek nedenlerinden bir tanesinin de bu olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Ve asıl meselenin bizler secde halindeyken veya kendisiyle konuştuğumuzu düşündüğümüz Kur'an halinde, Kur'an okuma halinde değil, aslında gündelik hayatta karşılaştığımız meseleler ile imanımızın ortaya çıktığını eğer biliyor isek, bu noktada bizim zorlu sınavlara karşı mücadele edebilecek bir azim, bir gayret içerisinde sürekli imanımızı hatırlatacak bir takım vesilelere, yani bunun başında da dersimizin konusu olan tevhide yeniden sarılmamız gerektiğini ifade ediyorum. Kur'an-ı Kerim bizlere ey iman edenler iman ediniz. Ya eyyühellezine amenu aminu. İsta'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler yeniden iman ediniz. Allah'tan namaz ile ve direnme ile sabır ile yardım dileyiniz derken iman edenlerin ihtiyaç duyduğu şeyin yeniden sürekli iman etmenin, yeniden sürekli kendine gelmenin, o namazı bir vesile kılarak imanı güçlendirmenin sürekli bize hatırlatılmasıdır. Bilmemiz gerekiyor ki Yüce Rabbimiz eğer bu dünya hayatında müminlerin karşılaştığı gerek bireysel gerek toplumsal sıkıntılar karşısında eğer ki direkt müdahale etmiyor ve bunu bizi bu sıkıntıyla karşı karşıya bırakıyorsa şu ayeti sürekli hatırlamamız gerekiyor. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ اِلَّا هُوَ يَعْلَمُهَا. Ağaçtan düşen bir yaprağın dahi ancak onun bilgisi dahilinde indiğini, kainattaki bu kadar kocaman olayların arş-ı alayı titretecek, çocukların bedenlerinin, cansız bedenlerinin kıyılara vurulduğu, üzerlerine bombaların aktığı, döküldüğü, insanların, kardeşlerimizin hemen yanı başımızda soğuktan titreyerek öldüğü, yıllardır bez çadırlarda çocukların dünyaya gelerek sadece o çöl hayatı içerisinde sosyal hayattan tamamen kopuk bir vaziyette yaşamaya maruz bırakıldığı bir dönemde bizim bunu yeniden hatırlamamız gerekiyor.
Demek ki müminler olarak sınanıyoruz. Önce bunu tespit edelim. Bunun farkında olalım. Büyük bir imtihan ile karşı karşıyayız. Ve bu imtihanda müminler, dökülenler ve yola devam edenler olarak birbirinden ayrılacak. Kur'an-ı Kerim'in bize vaaz ettiği sünnetullah budur. Bunu bilmediğimiz zaman ümitsizliğe kapılırız. Allah'ın yardımının gecikmesi noktasında eğer ki sabırsızlığa düşersek, farkında olmadan Allah korusun Rabbimizin yardımının bizden uzak olduğu gibi bir sıkıntıya, bir yanlış düşünce haline düşeriz. Oysa ki Allah Resulü bizlere şöyle bir hatırlatma yapıyor. Diyor ki, benim sizin hakkında, ümmetim hakkında endişe ettiğim şey sizin yeniden taşlara ve putlara tapmanız değildir. Asıl endişem sizin gecenin karanlığında, zifiri bir karanlıkta, bir sessizlik halinde siyah bir karıncanın siyah bir taş üzerindeki ayak sesinden daha sessiz ve daha gizli olan şirke, Allah'a ortak koşmaya düşmenizdir. Bu öyle bir şey ki farkında olmadan Allah korusun Allah'tan ümidi kesmek, Allah'ın yardımının bizimle olmadığını artık düşünmek ve dolayısıyla yavaş yavaş iman halinden seküler bir hale doğru, neme lazımcı bir hale doğru, mümin kimliğinden, şahsiyetinden yavaş yavaş sıyrılarak tamamen bireysel bir hayat yaşayan bir insan haline dönüşme tehlikesi hepimizi kuşatan bir tehlikedir. Öyleyse bu hale düşmemek için yapmamız gereken bir takım şeyler var. Gerçekten insanlık Allah'ı hesaba katmadan, Allah'ın yeryüzündeki sünnetullahını hesaba katmadan yaptıkları bütün eylemler beyhude eylemlerdir. Allah'ı hesaba katmadan yapılan bütün çabaların sonucu hepinizin yakın çağdan bildiğiniz Titanic gemisine benzer. Allah bile bunu batıramaz diye meydan okumalarına karşılık küçük bir buz kütlesine çarparak ilk seyahatinde, ilk denemesinde yok olan, batan ve o insanların çağrılarının karşılık bulmadığı bir hal gibidir. Hakikaten bu tasvir bizlere Allah yokmuş gibi haşa davranmak, Allah'ın ibadet hayatında belki var ama sosyal hayat içerisinde karşılaştığımız sorunlar, problemler ile e, yüzleşme noktasında Allah'ı hesaba katmadan düşünmek, eyleme girişme noktasında imtihanın en şiddetli olduğu anı düşünmek gerekiyor değerli kardeşlerim.
İşte bu gidişatta çözüm, ilk çözümün tevhide sarılmak olduğunu unutmamız, unutmamamız gerekiyor değerli kardeşlerim. İkinci olarak, müminler olarak tevhidi kavradıktan sonra yapmamız gereken şey ona sığınmak, ona dönüş yapmak, ona tövbe etmektir. Bilmemiz gerekiyor ki eğer ki sıkıntılar çoğalmış, musibetler üzerimize yağmur taneleri gibi yağmaya başlamışsa bunun nedenlerinden bir tanesi de وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ. Başınıza gelen musibetler, sıkıntılar, imtihanlar sizin kendi elleriniz ile yapmış olduklarınızdır. Sizin bizatihi yapmış olduklarınızdan dolayı Allah sizi uzun süreli bu sıkıntılara düçar kılıyor, maruz bırakıyor. Bu bizim yaptıklarımızdır. Öyleyse bir sıkıntı başa geliyorsa bunun bizim günahlarımız, bizim ellerimiz ile yapmış olduğumuz musibetler karşılığında bir misil musibet olduğunu bilmemiz gerekiyor. Öyleyse bunun kalkmasının yolu da yine o günahları yapmamamızı isteyen, bu konuda bizleri uyaran Allah'a dönüş yapmaktır. Ona tövbe ve istiğfarda bulunmaktır. Eğer bunu yaparsak tövbe ve istiğfar neticesinde musibetlerin üzerimizden kalkacağı ve dolayısıyla insanların Allah'a dönüşlerinin daha fazla olacağı bir ortam ile karşı karşıya geleceğiz. Bu muhasebe değerli kardeşlerim, bu dönüş sadece bireysel olmamalı. Evet, ilk olarak öze dönüş. Yani kişisinin, kişinin nefsiyle, kendiyle bir murakabe hali, bir muhasebe haline dönerek öncelikle kendisinden başlaması gerekiyor. Sonra ailesi, eşi, çocuklarıyla nasıl bir hayat yaşıyoruz? Vaktimizi neyle harcıyoruz? Neler ile meşgulüz? Gündelik hayatımızda bizi meşgul eden, iştigal eden şeyler nelerdir? Bu konuda bir muhasebe yapmak. Eğer bu konuda varsa bir taksirat, kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. Bununla birlikte toplumsal olarak neme lazımcı bir hayat yaşamamamız gerekiyor. İnsanların elinden tutmamız gerekiyor. Bu şikayet halinin etrafımızda yoğunlaştığını, insanlığın gidişatının, gençliğin gidişatının, şu anda yeni neslin nereye gidişatı noktasında birçok sıkıntıların, birçok endişelerin yüksek sesle ifade edildiğini bugün hepimiz ya dillendiriyoruz ya da başkalarından duyuyoruz. Öyleyse bunları seslendirmek yerine yapılması gereken, takip edilmesi gereken çözüm önerileri nelerse oralardan başlamamız gerektiğini sürekli birbirimize hatırlatarak imanımızı yenilememiz noktasında harekete geçmemiz gerekiyor. Üçüncü olarak tevhidin ve muhasebenin ardından bu tevhidi ve muhasebeyi koruyacak bir şey daha var ki o da bir kale mahiyetinde nitelendirebileceğimiz ibadet ve salih amele yönelmektir. Değerli kardeşlerim, Hazreti Nuh dokuz yüz elli yıl boyunca çevresindeki insanları Allah'a davet etti. Onlar onu gördükleri zaman gözlerini kapattılar, kulaklarını tıkadılar, yollarını değiştirdiler. Hazreti Nuh Rabbine yalvardı, yakardı. Rabbimizin kendisine olan emri ısrarlı bir şekilde bu davetine devam etmesiydi. Hazreti Musa bütünüyle artık insanların kendisine yönelmediğini, dikkate almadığını, onun nasihatlerini kabullenmediğini gördüğü zaman bir ümitsizlik haline kapılmıştı ki Allah ona şunu tavsiye etti. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ أَنْ تَبَوَّأَا لِقَوْمِكُمَا بِمِصْرَ بُيُوتًا وَجَعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً. Biz Musa'ya ve kardeşi, destekçisi Harun'a işte tam da bu ortamda evinizi kıblegahlar edinin, evinize yönelin, secdelerinize yönelin diye kendilerine vahyetmiş, tavsiyede bulunmuştuk dedi. İşte o tevhid anını, o muhasebe anını koruyabilmenin yollarından bir tanesi de sağlam kale olarak secdelere sığınmak, ibadete ve salih amele yönelmektir. Tıpkı Ashab-ı Kehf'in yaptığı gibi. Onlar mücadele ettiler. Tevhidin yeniden hakim olması için müstekbir bir yöneticinin ve onun zulümleri karşısında direnen bir avuç müminin muhatap kaldığı yegane söylemin, yegane nasihatin fe'vu ilel kehfi, kehfe sığının. Allah bu müminleri kehfe sığınarak bir muhasebe, bir yöneliş, Rab ile buluşma noktasında sağlama alma gibi bir nasihatte, bir tavsiyede bulunuyordu. Öyleyse değerli kardeşlerim, sorgulamamız gerekiyor. Hayatımızda Allah'ın dinine yardımcı olma, onun dininin yeryüzünde hakimiyeti noktasında çalışma, gayret etme, yani cihad etme hayatımızda ne kadar var? Hayatımızın ne kadarını işgal ediyor? Ne kadar bununla meşgulüz? Ne kadar insanlar ile bu noktada ilgileniyor ve insanların Allah ile buluşması noktasında kendilerine yardımcı oluyoruz? Çekişmeleri bir tarafa bırakmak, şahsi çıkarları, kişisel ihtirasları bir kenara bırakarak toplumsal menfaati eğer düşünüyorsak bu noktada insanlara gerek yaşantımız ile gerek davet ve ulaşmak ile yardımcı olmamız gerekiyor. Bugün en büyük sıkıntımızın, en büyük krizimizin şahsiyet sorunu olduğunu unutmamamız gerekiyor. Hakikaten bugün o kadar kötü örnekler, kötü örnek toplumlar, gruplar oluştu ki artık insanlar müminlerin nasihatlerine kulaklarını tıkamış durumda.
Böylesi bir dönemde yapılması gereken şey işte Allah'a sıkı sıkıya bağlı muvahhid bir mümin olmak, secdesiyle, salih ameliyle, ibadetiyle, muhasebesiyle, toplumun içerisinde salih amel ve ahlakıyla namzet, örnek bir şahsiyet olmak noktasında gayret göstermektir. Bundan başka çıkış yolumuzun olmadığını da belirtmek istiyorum değerli kardeşlerim. Eğer ki müminler olarak bugün insanlara güven vermiyorsak, kokumuzun, ruhumuzun gitmesinden kaynaklanıyor olabilir mi acaba? وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. Çekişmeyin, ayrılığa gayrılığa düşmeyin, bir olun, tevhide sarılın, aynı idealler noktasında birlikte hareket edin diyen Kur'an'ın emri yerine hizipçiliğe, grupçuluğa, kişisel ihtiraslara, kişisel çıkar ve menfaatlere düşen kötü örnekler, kötü örneklikler bugün insanımızın isteyerek veya istemeyerek dinden uzaklaşmasına sebep oluyor değerli kardeşlerim. İşte bu sıkıntı halini, bu e, zilzalı, üzerimizdeki bu sarsıntıyı hakikaten kaldırmak için bizim sürekliliğe, istikrara, Rabbimizin bize tavsiye ettiği zorluk anında da, bolluk anında da, mütevazi hayatımızı yaşarken, belki varlıklı hayatımızı yaşarken de istikrar üzere yaşamayı bilmektir. Bugün nice şeylerle müminler imtihan oluyorlar. Belki bir dönemler ulaşma noktasında azami gayret gösterdikleri, Allah'tan istedikleri, Allah'a yalvararak bize ver, senin dinine yardım edelim diye talepte bulundukları şeyler kendilerine verildiği zaman onların süsüne, onların bu göz kamaştıran hayretine kapılarak kendi vermiş oldukları o sözü unuttular. Asıl olanı unutarak detaylarda boğuldular. Müminler olarak hepimiz belki böyle bir imtihandan geçiyoruz. İşte böylesine sıkıntılı bir dönemde Rabbimize dua etmek, müminlerin dertlerini kendimize dert etmek ve nihai zaferin Allah'ın elinde olduğunu bilerek bütün bu sıkıntılı halden bizi kurtaracak olanın Allah olacağı bilinciyle hareket etmemiz gerekiyor. Evet, biz bugün Allah'ın dini nereye gidiyor, İslam ne oluyor gibi sıkıntıları, endişeleri bir kenara bırakarak kendi halimizi endişelenerek düşünmemiz gerektiğini hatırlatmak istiyorum değerli kardeşlerim. Çünkü dinin sahibi Allah'tır, biz değiliz. Lillahil emru min kablu ve min ba'd.
Önce de sonra da bu işin sahibi Allah'tır. Ona aittir bu işler. Ve yevmeizin yefrahul mu'minun. O gün müminler muhakkak sevince gark olacaklardır. Binasrillah. Ama Allah'ın yardımı ve zaferiyle. Yansuru men yeşâ. Allah dilediğine yardım eder. O dilediklerinin vasıflarını Kur'an-ı Kerim işte bize anlatıyor. İşte bu noktada biz hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Bu sınırlı hayatımız içerisinde hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekerek ne yapmamız gerektiği noktasında daha fazla gayret etmemiz gerektiğini önce kendime sonra siz değerli kardeşlerime hatırlatmak istiyorum. Öyleyse buyurun ey iman edenler. Hep birlikte iman edelim. Yeniden Rabbimize dönelim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun.